Merhaba. Sütlü Türk kahvesi bayılırım. Özellikle şeyine de bayılırım. Ne diyeyim artık, kupasına da bayılırım. Sevgili arkadaşım Tulya Madra'nın santimetresinin şahane bir porseleni. Ayvalık'ta olmanın tabii ki her nimetinden faydalandığım gibi bundan da faydalanıyorum. Yeni mutfak ama eşyalar eski. Yani mutfağı yeni kurdum ama içindeki hiçbir şey yeni değil. Bu mutfak için alınmış bir ya da iki parça belki var. Şimdi gezerken göreceğiz. Belki sayıda yanılıyorumdur ama sonuçta ben yıllardır biriktirdiklerimi bu mutfakta kullanıyorum ve hep de soruluyor o nedir, bu nedir, şu nedir. Gelin bir tur atıyoruz ve bakıyoruz. Şimdi baharat dolabı malumunuz benimle beraber ta Harbiye'den buraya geldi. Bu dolap eskiden annemin çok sevgili arkadaşları Binnaz ve Ergun'un bana kantinde ekmek yapmaya başlayıp dükkanda satmaya başladığımda ekmek dolabı olarak hediye ettikleri bir dolaptı. Ben bunun içinde yıllarca Akkavak Sokak'taki kantinin alt katındaki dükkanda ekmekleri dizdim, ekmekleri sattım. Sonra bir gün aniden bunu galiba şeyden taşınırken, Akkavak Sokak'tan taşınırken böyle bir dolabın ihtiyacı kalmadı. Oradaki evime götürdüm ve o evde bu benim baharat dolabım oldu. Çeşit çeşit bir sürü baharatım var. Sadece baharat değil, işte ne bileyim, yıl gittiğimde geldiğimde sağdan soldan topladığım böyle küçük soslar, kavanozlar, şunlar bunlar, bunlar da burada var, çaylar var. Mutfağı evet sıfırdan yaptık. Burada niye yaptım ben bu mutfağı? Ders vermek için yaptım. Esas amacı ders vermek. O ders için ne düşündüm? Bir ada yapayım diye düşündüm. Ki o adanın etrafında, o adada gördüğünüz bu ada oluyor. Bu adanın etrafında insanlar toplanabilsin ve ben işte burada bir şey pişireyim, belki başka biri de yanımda olur ama esas olarak pişirirken bunun etrafında toplanalım, hem yemek konuşalım, hem nasıl yapıyoruz bakalım, hem pişireceğimiz yemeğin hazırlığını yapalım. Sadece ben değil, hep beraber yapalım istiyorum. Böyle dersler tasarladım. Bunları burada bu şekilde pişireceğiz. Fırın eskiden beri benimle, daha evvelki çekimleri de biliyorsunuz, bunu da yapıyordum. Harbiye'den buraya geldi. Evet, mesela burası için bu tezgahı yaptırdım. Bu böyle bir ahşap tezgah, özel yapıldı. Ama mesela şimdi bu tezgah gerçekten el yapımı bir marangoz. Bunları böyle tahtaları birbirine çaktı, monteledi, artık nesi yaptıysa onu bilmiyorum. Ama mesela şöyle bir tahtam var ki çok kullanıyorum. Bunun gibi bende bir sürü var. O tahtaların Mesela bu aslında <laughs> Ikea'nın mutfak tezgahları var ya, başka bir evde o mutfak tezgahını kullandım, parça arttı. Aha, o parçayı böyle kestirdim. Şahane bir mutfak tahtası oldu. Artık kaç senedir kullandığımı da bilmiyorum. Epey senedir de kullanıyorum. Ama niye ziyan olsun o parça? Böyle bir şey. Onun dışında tezgahın üstünde gördüğümüz her şey benimle uzun yıllar içinde toplayıp geldiğim şeyler. Mesela şu havanı görüyor musunuz, şu havanı? Antep'te Yemen baharat ve kahve var. İlk gittiğimde Antep'e işte tanıştık. Tavsiye üzerine gitmiştim zaten. Tanıştık ve konuşurken gözüm buna takıldı. Artık taşının ne olduğunu bilmiyorum fakat şeysiyle beraber o kadar o kadar beğendim ki ve orada <laughs> yani dükkan sahibini o kadar bunalttım ki bunu bana versenize, bunu bana versenize, bunu bana versenize diyerek. Adam yani sadece benden kurtulmak için diye düşünüyorum ama tabii ki içindeki iyi niyeti unutmayalım. Bunu bana hediye etti. Ben bunu yüklendim, geldim. Bayağı elimde taşıyarak ve çok da ağır bir şey. Uzun yıllar lokantada, mutfakta kullandım. Sonra tabii ki buraya benimle geldi ve tezgahımın baş köşesine kuruldu. Ne bileyim, böyle bir bakır şeyim var. Bizde tezgah üstü çöpü diye bir şey vardır mutfakta. Tezgah üstü çöpü eminim evlerde de olabilir. Biz tabii ki lokantada hiçbir şekilde şey kullanmadık. Ne derler ismine? Yani böyle bir bakır kullanmadık. Plastik, yasanın bize söylediği ya plastik ya çelik ekipman kullandık. Neydi onlar? İşte yani bir şey ayıklarken mesela ben bir sürü mutfakta görürüm, başka mutfaklarda görür ve uyuz olurum. Direkt çelik ya o tezgah. Tezgahın üstüne ayıklarlar. Niye? O bir pislik. Yani pislik, evet, sokaktaki pislik gibi bir pislik değil ama o bir pislik. Elinin altında mesela evde bir şey ayıklarken gazete kağıdına, bir kağıda, başka bir kabın içine ayıklarsın. Niye bunu bir mutfakta kullanmayalım? Yani tezgah üstü çöpü diye bir şey var. Bu benim bizim kendi mutfağımıza uydurduğum bir isim, tezgah üstü çöpü. Tezgah üstü çöpü için işte böyle bir takım bir şeyler vardı, onları kullanırdık. Buraya gelince burada herhangi bir plastik veyahut çelik malzeme yok. Benim kendi sevdiğim türde malzeme var. Yani bakırlar var, ahşaplar var, cam var, porselen var, mermer var. Yani hep doğal malzeme var. Evet, tabii ki birkaç tane plastik bir şey ya da çelik bir şey muhakkak olabilir. Ama genel olarak elimdeki malzeme, mesela böyle bir eski bakırım var. Bunu ben tezgah üstü çöpü olarak kullanıyorum. Havan, bir tane o yok, bu var, o var. Mesela bu havan benim annemin havanıydı. Ağır, döküm bir havandır bu.
Ondan sonra öyle şeysi de bu dövmek için bunun bir ismi var. Neydi ya? Neyse hatırlamıyorum. Siz hatırlıyorsanız söyleyin. Bu mesela annemin kullandığı bir havandı. Ben kullanmaya devam ediyorum. Zeytinyağı şişesini hep soruyorsunuz, hep soruyorsunuz. Zeytinyağı şişesi eski bir içki şişesinin, konyak şişesinin kullanıldıktan sonra böyle etiketini çıkarılıp bu hale gelmiş hali. İşte çeşitli böyle güzel ahşaplarım var. O ahşapları mesela burada tuz için de kullanıyorum. Değirmenim, çok sevgili değirmenim bana hediye. Bir ahbabımın çok beğendiğim için bir yaş gününde bana hediye ettiği bir değirmen. Çok severek kullanıyorum. Ona da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Onun dışında bilmiyorum başka ne var? Aha tabii tencerelerim var. Tencerelerim hep bakır görüldüğü üzere. Bayağı bir bakır tencerem ve ekipmanım var. Yani böyle küçük tepsilerim, böyle şeylerim var. Bunları da kullanıyorum. Hep bunlar kalaylı. Kimi zaman dışları kalaylı değildir. Bakır halinde bıraktığım bir şeydir. Bazen içi dışı her yeri kalaylı. Yani ne bileyim kaşık koymak için de kullanıyorum. Kahve servis etmek için de kullanıyorum. Diğer tencerelerim boy boy küçük küçük mesela. Bunlar bakın annemin evinden gelmiş tencereler bana. Ama yani benim büyüdüğüm evin tencereleri bunlar. Evet, şunların tatlılığına bakar mısınız Allah aşkına? Yani ya bu dünyanın en küçük pilav tenceresi olabilir mi? En küçük helvane tenceresi olabilir mi? Mesela pilav kalmış, ısıtacaksın ertesi gün ısıtmak için. Küçük bir çorba var koymak için. Ne bileyim bu mesela bir de böyle altı bayağı kalındır ve müthiş bir şeydir. Yani böyle bir kişiye bir şey pişirmek için daha ne olabilir? Bunlar böyle şahane. Küçüğü büyüğü pek çok çeşidi var. Hepsinin yeri ayrı, kullandığım yerleri ayrı. Yemeğe göre seçiyorsun. Mesela bu kızartma tencerem, bunun içinde kızartma yapıyorum. Bu kaseroller var, bunlar eski değildir, yeni ama benim, yani yeni derken yeni üretilmiş bir şey ama benim evimde 20 senedir var. Yeni derken yeni aldım anlamında değil. Ama mesela bunlar bayağı bildiğin eski bakırdır. Sonra devam edelim. Mesela gene ops, mutfakta elimin altında böyle kullandığım bakırlar var. Gene kalaylı kullanıyorum bunları. Bunları böyle ne bileyim işte içine turpları yıkamak için bunun içine atıyorum, üstüne su dolduruyorum. Ya da rezene çekeceğim, bunu içine koyuyorum. Ya da bir yeşillik ayıklayacağım, böyle bir şeye kullanıyorum. Ha, bakır dışında da öyle çok kabım var. Onları da yeri gelmişken göstereyim. Bu gördüğünüz kapların hepsi porselen.
Bunların eskisi var. Evet, kenarı da çıtramış ama ne yapacağım? Yani atacak mıyım? Seviyorum onları. Bunları böyle kullanıyorum. Beyaz olanları var, krem rengi olanları var, renklileri var ama bunları da hep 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 kullanıyorum. Bakırlardaysa işte yani tencerelerin dışında böyle mesela başka şöyle şeyler var. Mesela bunun içine çok güzel salata koyuyorum ve bununla servis ediyorum. Niye olmasın? Öyle bir şey, öyle bir dünya. Eldeki malzeme raf bekleyecekse, duvar bekleyecekse veya dolap bekleyecekse bence hiçbir önemi var. En iyi malzemeyi kendimiz için kullanıyor olmamız lazım. Sonra tabii meşhur ve meşhur hani bir pilav tenceresi meselesi var ya. Pilav öğrendiğim tencere 11 yaşında. Annem zaten bununla yapardı. Bu benim pilav yapmayı öğrendiğim tencere. İlk gün anne ben pilav öğrenmek istiyorum dedim. 11 yaşında kendim kaşınmışım yani belli bir şey. Anne ben pilav yapmayı öğrenmek istiyorum. Peki dedi. Yani haftanın 4 ya da 5 akşam bizim evde akşam yemeğinde pilav olurdu. Babam bayılırdı çünkü. Peki dedi. İşte başladık biz. Şöyle yap, böyle yap. Yanında yamacımda annemle belki öyle karıştır, böyle karıştır. Şuna bak, buna bak. Biz annemle pilavı o gün yaptık. Aldık. Ben pek memnunum. Pilavı yaptı falan filan. Başıma geleceklerden henüz habersizmişim. Yaptık. Ertesi gün dedi ki, şimdi sen tek başına yap. Hemen ertesi akşam sıcakken olayı pekiştiriyor. Akıllı kadın. Ben ikinci gün tamamen tek başıma yaptım pilavı. Ve çok da güzel oldu. Sofraya koyduk. Oradan sonra annem bir daha pilav yapmadı. Pilav yapmak hep akşamları <laughs> benim işim oldu. Annemin böyle numaraları vardı. Ben zaten annemin mutfaktaki kölesiydim. Yani 9 yaşında 10 kilo hamsi ayıklamaktan 11 yaşından itibaren bütün pilavı yapmaya, akşamın salatalarını hazırlamaya ya da ne bileyim işte annem çalışan birisiydi. Ben okula gidiyordum, sözde ders çalışmam gerekir ama hiç ders çalışmadığım için, yani bildiğin kötü talebe olduğum için annem bana liste bırakırdı. İşte domatesleri soy, sarımsakları döv, limonları bilmem ne yap, şunu şöyle yap, yeşillikleri yıka falan. Böyle bayağı hani bizim dükkanlarda, lokantalarda yaptığımız mizanplas listesini, isminin mizanplas olduğunu ne o ne ben tabii ki bilmeden annem bana böyle listeler döşenirdi. Ben anneme hazırlık yapardım. Ders çalışmazdım. Sonra soruyorlar niye sınıfta kaldın diye, işte galiba bu yüzden. Bu da bahanesi. Yani benim zaten kalacağım varmış sınıfta. Görüldüğü üzere bu pilav tenceresinden böyle boy boy bir sürü var. Ha bu arada bakın yukarıda bir başka bir büyük tencere var. Şurada ta tepede duruyor. Bu mentü diye bir şey tenceresi. Bir buhar tenceresi.
Gene bakır, içi kalaylı, kat kat. Şu alttaki, en alttaki bombeye su konuyor. Onun dışındaki katmanlar genişleyerek gidiyor dikkat ediyorsanız. O katmanlara da böyle delikli kevgirler konuyor, süzgeçler konuyor. Alttaki buharla, yani orijinal bir buhar tenceresi. Annemin, anneannemin evinden gelen mentü diye bir Tatar geleneğinin yemeği. Bu Çinlilerin dumplinglerine çok benziyor. Aslında buharda pişireceğiniz herhangi bir şey pişirebilirsiniz ama o bizim için mentü tenceresi. Ve o tencere, yani dediğim gibi anneannemin evindeydi, annemin evine geldi. Şimdi de benim evimde duruyor ve sakın sanmayın kullanmıyorum ama o kadar büyük ki ancak böyle bir davet, parti bir şey olacak ve çok sayıda bir mentü yapacağım. O zaman onu kullanıyorum. Onun dışında muhtelif tencerelerin dışında mesela şöyle bir ahşap hamur teknem var. Eski bir hamur teknesi bu. Altı böyle lime lime çıkmıştı. Onları tekrar kazıttım. Onun için renk farkı var. Kullanmaya devam etmek istediğim için. Yoksa böyle şey yaparken kıymık elime batar o hale gelmişti. Bu mesela zaten orijinalinde de bir hamur teknesi. Ben ekmeğimi bunun içinde, hamuru bunun içinde tutuyorum ve bundan seviyorum. Bununla kullanıyorum. Aynı şekilde diğer bir hamur teknesi şu anda enginarların altında duruyor. Tekne pek gözükmüyor ama bu da bir eski hamur teknesi gene. Şu anda burada duruyor. Kış şimdi mevsim olduğu için enginar ve rezene duruyor ama kışın lahana ve pırasa da duruyor. Bu bıçaklar çeşit çeşit seneler içinde toplanmış bıçaklar. Yani üstteki bir örnek globalleri dükkan için almıştım. Sonra benle geldi ama bu diğerleri hep evde kullandığım bıçaklardı. Yani çeşitli markalarda var. Belli bir marka sadakatim bu anlamda yok. Zaten genel olarak şöyle bir şeyim var. Yani bir malzemenin benim işime yarıyor olması lazım. İşime yarıyorsa ben o malzemeyi kullanmaya devam ediyorum. Hediye olanlar var. Üzerine ismimi kazıtıp bana hediye ettikleri var. Benim kendi aldıklarım var. Yurt dışından gelenlerin bana hediye getirdikleri var falan. Yani bıçak güzel bir şey ama tabii aslında sadece Avrupa, Japon veya Amerika menşeili değil. Mesela bir takım Türk bıçaklarım var. Yani doğrama için çok uygun olduklarını düşünmüyorum ama gene de söylemek isteyeceğim bıçaklarım var. Pardon, daha devam edeceğim. Mesela bu bir kurnaz diye bir şey. Üzerinde bir deve resmi var. Sebebini bilmiyorum ama Bursa'dan. Bunu bana sevgili Lütfi Kaplan bir fileto bıçağı hediye etti. Şimdi orada bir sürü başka fileto bıçağım da var ama en çok kullandığım bıçak fileto çıkarmak için. Bunlar mesela bunu Urfa'dan aldım.
Yani böyle doğrama yapmak için falan değil ama bazen o kadar işe yarıyor ki yani anlatamam size. Çok kullandığım bir diğer bıçak. Bu da neymiş? Metin Unus. Ondan sonra bu Burhaniye yazıyor. Pardon. Gözler de görmüyor ya. Osmaniye <laughs> yazıyor. Bu da mesela meyve soymak için falan çok kullandığım bir bıçak. Yerli bıçak deyince, şimdi bunları bir koyalım. Yerli bıçak deyince bunları konuşmadan olmaz. Bunlar crop bıçaklar, crop knives. Adamın biri dişçi, kafayı yemiş ve bıçak yapmaya takmış vaziyette. Efsane güzellikte bıçaklar yapıyor. Yani şuna bakar mısınız, şunun güzelliğine? Bu bana bir hediye, Sabiha'nın hediyesi. Efsane güzellikte bıçaklar yapıyor da sadece güzel değil. Allah için çok da iyi kesiyor ve kullanışlı, ele gelişi çok iyi. Çok sevdiğim bir diğer bıçak, çok kullandım. Bu böyle Japon formlu bıçakları çok kullanıyorum. Onlarla rahat ediyorum. Klasik Avrupa tipi şef bıçakları benim mesela daha az kullandığım bıçaklar. Daha Deba, Santoku falan gibi Japon tipi bıçaklar var. Onları kullanıyorum. Bu da son gelen hediyem. Sevgili Erdem hediye etti. Erdem benim tıfıllardan biri. Böyle bir diğer crop bıçak. Crop'a da buradan selam olsun. Hiç tanışmadık ama bunları yaptığınız için teşekkür ederim. Sonra ne bileyim, tabii ki elektronik ekipmansız olmuyor. Onları da kullanıyorum yani ama çok böyle hani deli gibi elektronik ekipman kullanmıyorum. Ancak biraz kütleli bir şeyler yapacaksam o zaman tabii çok yardımcı oluyor. Burada şimdi ekipmandan başka bir şeye geçelim. Ekşilerim ve sirkelerim duruyor. Safranbolu sirkesi çok sevdiğimi herkes biliyor. Safranbolu'nun elma sirkesi, alıç sirkesi ve çavuş üzümü sirkesi var ki üzüm sirkeci değilim ama çavuş üzümü sirkesi şahane. Daha evvel kendi yaptığımız bir bal sirkesi var anaları içinde. Son kullanma tarihi 2019 diyor ama bence değil, devam eder. Böyle bir takım neymiş? Köyceğiz'den ev yapımı organik armut sirkesi mesela. Böyle şeylerim var. Nar ekşim tabii ki var. Diğer bir ev yapımı Köyceğiz'den bir elma sirkesi. Sevgili Gürsel Tombul'un incir sızması ve armut sızması. Bunlar hemen elimin altında. Nar ekşisi tabii ki var. Onları kullanıyorum. Çeşit çeşit yağ, değişik yağlar, değişik şeyler denemek için veya gerektiği yere göre ama benim kendi zeytinliğimin yağı daima burada ve bu zeytinliğin yağı benim esas yağım. Yani yemek pişirirken de bunu kullanıyorum, kızartma yaparken de bunu kullanıyorum, salataya, çiğe de bunu kullanıyorum.
Sızma yağıyla kızartma yapılır mı? Yazıktır. Evet, biraz yazıktır, <laughs> haklısınız ama işte ne bileyim lezzeti de farklı oluyor, onun için seviyorum. Yanma noktası, evet yanma noktası diye bir şey var ama ona da dikkat etmeyi öğreniyorsunuz ve onu da beceriyorsunuz. Bunların hepsi dediğim gibi bakın en çok kullandığım bir sürü başka tavam da var ama en çok kullandığım tavaları buraya koyuyorum. Mesela o başta bir tane Urfa'dan aldığım bir saç var. Çok kalın bir saç. Direkt burada ateşin üstünde kullanıyorum. Televizyonda görüp televizyondan <laughs> sipariş ettiğim bir gecenin garip bir saatinde ama belki 25 sene, belki 30 sene önce aldığım bir wok var. Sapı yok. Onun dışında işte İtalya'dan getirdiğim bilmem ne var. Annemden aldığım bir dışı pirinç, içi kalaylanmış bir şey var. Çelik tencerelerim var. Onların da yeri ve durumu tabii ki var. Döküm tencerelerim var ki galiba en çok onları kullanıyorum. Bu ikisi mesela benim çangır çungur annemin döküm tavalarıydı. Annemle 30 sene geçirdiler. Üstüne şimdi benle de işte bir 30 sene de benle geçirdiler. Çok sevgili amyantım var. Biliyorsunuz pilav yaparken onsuz asla olmuyor ve devamı bulunmuyor. Bu arada herkes diyor ki amyant işte kanserojen. Evet, çok haklısınız. Amyant kanserojen. Savunmak için söylemiyorum ama bu bilinç de çok önemli bir şey. Yemekle direkt ben onu temas ettirmiyorum. Ha, temas ettirmediğin halde ısıyla olduğu için kokusu, şusu busu, evet ve o kokudan da bunların hepsi doğru. Ama bu bir tercih meselesi. Amyantın kanserojen olduğunu bilmek lazım. Biz amyantın üzerinde ekmek kızartılarak, ekmek bunun üstünde kızartılırdı bizim çocukluk evlerimizde. O zaman bunun kanserojen olduğu bilinmezdi. Öyle büyümüş bir nesiliz. Dolayısıyla ne kadar söylersen söyle biraz kafaya girmiyor, öyle söyleyeyim. Maşalarım var, kantinden buraya devam ettiler. Böyle çeşitli kaşıklarım, spatullarım, yani malzemede bir bolluk var. Tahta kaşık, hep tahta kaşık kullanıyorum. Çünkü kantinde bunu kullanamadık. Gıda tarım, il tarım neyse işte yönetmelikler bunu kullanmamıza izin vermiyordu. Tahta da kullanmamıza izin vermiyordu. Çünkü neymiş? Bunlar şeymiş, hijyenik değilmiş. O plastik poliüretan mı poli bilmem nelerin sağlıklı olduğuna kimse beni inandıramaz. Şöyle söyleyeyim. Annemin tahtası. Çok kullandım bunu çekimlerde gördünüz. Annemin tahtası. Babam bunu kestirmişti. Yani 40 senedir kullanılıyor bu tahta. Daha Allah'a şükür hiç hasta olmadık bu yüzden. Sonuçta nasıl temizleyeceğini bileceksin, nasıl temizleyeceğine dikkat edeceksin. Odur çok mühim olan. Burada bir eğitim verirken insanların veyahut bunun etrafındakilerin dışındaki misafirlerin böyle mümkünse kokmamalarını istiyorum. Onun için çok önemliydi. Buradaki belki de İki profesyonel ekipmandan biridir. Biri bu, yani havalandırma ve davlumbaz. Bir diğeri de bu buzdolabıdır. Aslında bu bir sütlük. Yani orijinalde marketleri düşünün, şu kapakların olmadığını düşünün. Şu arkası bu delik delik şeysiyle. Hani sütleri, yoğurtları, şunları, bunları, tereyağları koyuyorlar soğuk dursun diye ya. Öztiryakilere ben bunu zamanında dükkanlar için yaptırdığım bir şeydi. Bunlardan 3 tane daha var. Özel olarak yaptırdığım bir şey. Allah için çok güzel bir iş çıkardılar. Böyle düşündük şunun kapağı, bunun kapağı bilmem ne falan filan ve iyi bir işçilik çıkardılar. İşte profesyonel ekipman olarak bir bu var, bir o var. Onun dışında da burada bir profesyonel ekipmanımız yok. Bütün eski eşyamı koydum. Bütün hayatımı koydum. Burada dersler vereceğimi umuyorum dediğim gibi. Onun planını yapıyorum. Nisan ayından itibaren bunları açıklıyor da olacağım. Ama mutfağı yaparken işte birkaç şeye özen gösterdim. Bir, bu ortada bir ada olsun. O adanın etrafında toplaşalım ve o dersler gerçekten gözlemleyebilelim. İki, bu mutfağın içinde yemek pişirmekten hoşlanacağım estetikte bir mutfak olmasını istedim ki bu benim lokanta mutfaklarım için de geçerliydi. Ben içlerinde çalıştığım için ben ona göre mutfaklar daima yaptım. Burayı da öyle yaptım. Burayı da yaparken ufak bir anekdotu anlatmadan, yani mutfağı yapacağım. Ortada bir ada olacağını biliyorum. Hemen arkada büyük evyeler olacağını biliyorum ama görsel olarak bunun nasıl olacağını bilmiyorum. Ve böyle kafada bir türlü toplayamıyorum. Hani ekipman da bu ama bir türlü toplayamıyorum. Sonra Çanakkale Seramiğe gittim. İşte evye, şu bu ve işte mutfak armatürü, ay mutfak diyorum, banyo armatürü, lavabolar falan filanlar seçmek için. Orada aniden karşıma bu fayans çıktı. Ben fayans diyorum, ne deniyor bilmiyorum. İşte bilmiyorum. Ben bunu böyle gördüm ve kaldım. Bunlar Can Yalman tasarımı, Kale Seramik için yapılmış. İsmini şimdi uydurmayayım ama Timsah serisi, Sürüngen serisi, <laughs> neyse kötü bir ismi var aslında. Bilmiyorum, ben kötü söylüyorum. İsmi eminim daha iyi bir şeydir ama böyle bir seri, farklı renkleri de var. Fakat ben bunu gördüm ve böyle kaldım. Ve bunu gördüğüm anda bu mutfağın nasıl gözükeceğini böyle bir anda gözümün önünde fotoğraf gibi belirdi. Ve işte her şeyin, görsel olarak her şeyin başladığı şey bu seramikler. Seramiklerimi de ayrıyeten, fayanslarımı da ayrıyeten çok seviyorum. Dediğim gibi durum bu. Hareket başlamak üzere, eğitimler başlamak üzere. Bu mutfakta bir arada olacağız, ders vereceğim. Yemek konuşacağız, gıda konuşacağız. Gıda üzerinden sürdürülebilirlik konuşacağız. Ziyan etmemeyi konuşacağız. Atık değerlendirmeyi konuşacağız. Aslında konuşmamız gereken şeyleri de konuşuyor olacağız ama bütün bunların hepsini nasıl güzel yemek pişirilir üzerinden yapacağız.
Umarım malzemelerimi beğendiniz. Umarım malzemelerimden yani aynısını bulursunuz bulamazsınız o kadarını bilmiyorum tabii ama umarım malzemelerim bana ilham veriyor. Umarım size de ilham versin.